Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben bunu bölüm bölüm yayınlamak yerine önceki denememizde Ayaz'ın bağlantısı lan neyse Ayaz'ın bağlantısı koptu. Bu yüzden de videoyu kestik. Neyse, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ay, alamazsın. Lan ne güzel tozuyor böyle böyle. Ah, lan. Ana oğlum ne atıyorsun, gel. İyi benden daha hızlı basıyormuş. Hadi kay benimle. Hop. Ne güzel kayıyor be. Onu bu videoda trolleyeceğim. Gel lan buraya. Lan. Adam don. Hadi ooo. Nereye gitti Ayaz? Lan! Hayır, ben alacağım. Hop. Checkpoint'i almıyorum Allah. Gel lan buraya. Gel buraya, seni döveceğim. Gel lan buraya. Lan gel lan buraya. Oo. Gel lan buraya. Tamam artık çok. Nereye gitti lan? Lan? İyi doğru atmış. Buradan asla yapmam yok mu? Evet yok. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açarsanız mutlu olurum. Yani atın. Gel buraya. Lan. Lan gel. Hayır bırak beni. Hayır bırak. Lan. Adam olsun. Nereye gitti? Hayır. Heh, gel. Wow! Ne yazdı lan o? Ne? Ne oldu yaz? Ne oldu? Bu sefer atma.
Git şuradaki checkpoint al. Neredeyse. Aa! Hadi checkpoint al. Aa! Oğlum hadi checkpoint al. Lan. He, gel buraya. Gel lan. Hop, hop, hop. Win, win. Neyse. Dur, tamam yazayım hemen. Hop. Şimdi bunu yapamazsam hiçbir şey demiyorum kendime. Bak böyle deyince sihirli gücüm ortaya çıktı. Bunun üstüne çıkabilir miyim? Aha. Hile. <laughs> Hile yaptım. Kimsenin umurunda değil. Hadi git. Geri gel. Tası benim. Hop. Haydi haydi çak çak çak. <laughs> Gitti. Tam kamerayı kaydediyor. Bizim buradaki amacımız daha çok şey yapmak, yani konuşmak değil, video çekmek. Anladınız bence. Hadi at beni Ayaz. Hop. Lan. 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 Gel gel. Hop. Yanlışlıkla attım. Yani videoyu izliyorsan söylüyorum, yanlışlıkla attım seni. Vay! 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 Oo! Geliyorum. Tamam, doğru düzgün parkur yapacakmışız. Anladık, doğru düzgün parkur yapacakmışız. Bir dakika zaten. Ne? Lan parkur yok <laughs> yeteneğimin de. O da oyunu kayıt. Ne anlama geliyor bu? <laughs> Bilmiyorum. Lan! Git. Adam 3 gün surat yaptı. O kadar çok başarısız olduk ki. Yeter. Yeter lan yeter.
Oo, hadi bari. He, hadi. Hop. Hayır be. At beni. At beni. Çıkamıyorum, at beni. Al. Lan ters düştüm. Ters düştüm. Lan. Ben alacaktım be. Harbiden kolay mantık, şuradan gideceğine yandan git. Dünyanın en üşengeç sıkıntı insanı. Aa, zor parkur. Ölme. Lütfen ölme. Lütfen. Bakalım neye gelecek. YouTube umarım buna sarı dola falan atmaz herhalde. Bekliyorum. Bekliyorum. Kaan Pro. Aa, Rainbow Friends. <laughs> Aa, nerede benim dünyanın en yakışıklı tüpü? Hemen yazıyorum. Bak, avatarım nasıl? Avatarım nasıl? Mükemmel bir avatarım var. Avatarım nasıl dedim. Selam. Lan oğlum ne oluyor? Her şey birbirinden olmadan oluyor. Ben hiçbir şey yazmadım. Kayıtlar silindi.
Yüklen. Yüklen artık. Hatırlıyorum. Eskiden bunlar hangisi bilmiyorum çünkü görüntü yok. Efsanevi kutum vardı. Bir sandık şeklindeydi. Yalan falan söylemiyorum. Vallahi söylemiyorum. Hadi atla. Haber. Bak. Eskiden atmış. Eskiden buna ay paketini atmıştım. Ay paketi değil, ejderha paketini atmıştım. Ve ejderha böyle bir şey çıktı. En nadir yani. Oyunu Türkçe'ye almadım lan ben. Ne? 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 Hmm. Eminim bu senin hayal gücündür. Burada neden hepiniz bana yardım etmiyorsunuz? Burada sosunu bulmama yardım edin. Her tema parkında bir tane var. Tema parkı mı? Benim burada en sevdiğim renk Rainbow Friends'ten geldi. Bunu bilin. Rainbow Friends'ten bundan geldi. Çok havalı bence. Yani. Ondan dolayı Rainbow Friends olmasa benim en sevdiğim renk kırmızı ya da mavi kalacak. Tıklama mı duyuyor musunuz acaba? Lan koş. Lan Ayaz nerede? Ayaz nerede? Ayaz? Ayaz yok. Uy, giga chat. <laughs> Lan Ayaz nereye gitti? Allah'ın yoluna gitti Ayaz. Ben nereye gidiyorum bilmiyorum. Adam neden shift çalışmıyor ya oyunda? Bakın hatta yeşilli bir tane kutum bile var. Ben arkanda yokum aslında. Tamam, şimdi de koymaya gidiyorum. Ha, birisi turunculu kutu almış. Yok. İki tane koydum. Sarı koyuyoruz. Nasıl hepsi mavi oluyor? Adam sen de bir kutunun çek işte. Kim lan bu?
Neredeyiz? Ne bileyim. Aa, morun mekanı çok zor. Gerçekten zor. Oğlum birisi buraya girmiş. Lan geliyor. Vaa! Isık için yaptığıma bak. Lan tasın üstün lan. İyi bari mavi buraya. Lan gelebiliyor mu? Ha, bunun üstüne herhalde alamaz. Ne güzel. <laughs> E sıkıştım bu da. Ben de bir bey'e bak. Ha ben yokum. Lan oğlum. Çabuk ol. Lan oğlum her şey üst üste geldi he. Sansızlığım benim kadar sansız biri yok galiba. Ha mavi çok salak. Ha iyi var. Mavi çok salakmış. Kesin YouTube bunu sırada olacak. Daha var. Daha var. Kalk. 13 dakika. Neyse ben... O da mavi bunu nasıl fark edemez? İskelet kafa. Oğlum morun merdiveni. Hatırlıyorum bunun sırasında bir tane var. He almıştım. Hı? Tamam. Ayaz nerede? Oyunda mı? Ayaz oyunda değil. Nerede oğlum Ayaz? Ayaz oyundan çıkmış. Harika. Ayaz acaba ben hani girdiğime girmi dedi ya. Tamam, videoda tek kalsın. Bari buna girek. Orada oyundaki tüm kodları bulduğunu söylemiş miydim? Ve tüm haritalarda oynar. Çok fazla efektim yok. Bakın kaç tane rozetim var. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane rozetim var.
20 görev tamam. Yenilgiyi başına 4 kere 4 kez yap. Bir tane ağır bir turu oyna. Hadi olursan keşke. Gülümseyen mi? Ha, gülümseyenlere. Hop. Vay canına. Böyle arkası yok karakter. Vücut parçaları var. Daha sonra mavi vücut. Daha sonra sarı kollar. Hop. Hop. Bitti. Şöyle. Klonları birleştireceğiz. New name gel buraya. Seni. Hop, sen nereye kaçıyorsun? Sen nereye kaçıyorsun? Burada da bir tane var. Burada da ve burada. Hiç var yok. Rövanş. Gölgeden kaç. Yani gölgemden. Gölgem şurada. Kollarına bak. Kolları gölge olamamış. Kolları hala rengarenk. Devam. Evime gideyim, tamam. Evim dur. Sandı değil. Yine mi kraliçeyim? Ve yine kraliçeyim. Bu ne? Ha, sonunda farklı bir şey. Ben de kalayım. Hadi. İzle ve öğren. Galibiyet 2. Tereyağdan kıl çeker gibi. Sonunda nokta 1. Keşke 300. Keşke 30 elmasın altının daha olsaydı.
Bu arada kodların yerini göstereyim. Biri şurada, biri burada. Biri burada. Biri de tam şurada. Diğeri de kolumun üstünden atla görevinde Simon'ın sırtında. Yani sırtı dediğim bu sırt değil. Bu oltaya gelen. İnan. Tam inanıyorum. Ama neye? Ve bunu da aldım. Ve o kod da bunu veriyor. Yok. Bu ne ya? Hadi. Vay canına. Diğer tarafa geç. Oy, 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 oy. Video. Hadi görüşürüz. 19 dakika olmuş.